Evet, sekizinci sınıf L G S ısı ile bu etkileşimi yeni nesil bir soruların birinci sorusundan başlıyoruz. Birinci soruda ısının e, sıcak maddeden soğuk maddeye doğru ve ısı alışverişinin olduğunu söylüyor. Öz ısının bu tanımını yapıp bir gram maddenin sıcaklığını bir derece artırmak için verilen ısıyı söylüyor. Öz ısısı büyük olan maddenin zor ısındığını, zor soğuduğunu, öz ısısı küçük olan maddenin de kolay ısınıp kolay soğuduğunu söylüyor. Şimdi burada X, Y, Z maddeleri aynı sıcaklıktaki, yani yirmi derece yüz gram suyun içine atılıyor. Ve X, Y, Z maddelerinin normal sıcaklıklarında beş dakika boyunca beklenin ve hepsinde seksen derece olduğunu söyleniyor. seksen derece, fakat burada ısı alışverişi gerçekleşecek. Yani suya göre daha sıcaklar. Üçü de. Şimdi burada diyor ki X, Y, Z'nin öz ısısını kıyaslayınız. Şimdi ben biliyorum ki üçü de seksen derecede ama öz ısısı büyük olan suyun sıcaklığını daha çok artırır. Çünkü seksen dereceye çıkarmak için ben öz ısısı büyük olana daha çok ısı verdim. Bu ısıyı da suyla etkileşime girdiğinde suyun sıcaklığını artıracak. Peki bakalım su X, su Y, su Z. X ile suyu karıştırdığımızda denge sıcaklığının kırk derece olduğunu görüyoruz. Suyla Y'yi karıştırdığımızda denge sıcaklığının altmış derece olduğunu görüyoruz. Z ile suyu karıştırdığımızda denge sıcaklığının yetmiş derece olduğunu görüyoruz. Şimdi biz burada diyebilir miyiz? Öz ısısı daha fazla olanın daha fazla enerjiye sahip değil midir? Biz bunları seksen dereceye çıkartırken en fazla kime ısı verdik? Öz ısısı daha büyük olana. Onu da biz soğuttuğumuzda o bize verdi. O yüzden bu mantıkta biz ne diyeceğiz burada? yetmiş dereceye sahip olanın öz ısısı demek ki en fazlaydı. Daha sonra Y, daha sonra da X. Yani doğru cevabımız burada Adana şıkkı olacak. Evet, bir önceki soruya benzer bir soru. Bu sefer de öz ısısı büyük olan Y, Z, X şeklindeymiş. Ve bunlar elli dereceymiş. Bunlar yüz gram su ve yirmi derecede olan sıcaklıktaki suya atılıyormuş ve son sıcaklıklar nasıl olur diyor. Şimdi bir önceki sorunun mantığının aynısı neredeyse. Şimdi öz ısısı daha büyük olan Y elli derecede suyu daha çok sıcaklığını artırmaz mı?
Daha sonrasında öz ısısı en büyük olan Z, X'e göre suyun sıcaklığını daha fazla artırır. Yani üçüncü kap ve daha sonra da öz ısısı en küçük olan X hemen daha çabuk soğuyacak. Çünkü bunları biz elli dereceye bu çıkartırken en az X'e ısı verdik. Bu da suyun sıcaklığını en, en az azaltacağı için doğru cevabımız burada Denizli oluyor. Evet, üç numaralı soruya baktığımız zaman öz ile ilgili yine bir soru. Öz ısıları arasındaki ısıya biz baktığımız zaman A ile C'nin eşit olduğunu, bunların B'den büyük olduğunu söylüyor. Ve bunlar eşit kütledeymiş. Evet, özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtmışız biz bunları. Şimdi son durumda biz baktığımız zaman bunların öz ısısı C'den büyük olduğu için, öz ısısı C'nin küçük olduğu için C çok daha fazla ısınır. A ile B biraz daha az ısınır ve eşit ısınırlar. Neden? Çünkü öz ısıları eşit. Buna göre diyor hangisi yanlıştır diyor. A B C'nin öz ısılarına bakılarak aynı cins mi farklı cins mi olduğunu bilinir. Evet, çünkü öz ısı ayırt edici bir durumdu. A ve C'nin son sıcaklıkları aynı olur. Neden? Çünkü öz ısıları aynı olduğu için bir gramın sıcaklığını bir derece artırmak için verilen ısı aynıdır. B maddenin öz ısısı en küçük olduğu için en küçük olduğu için soğumaya bırakıldığında diğerlerine göre daha az ısı verir diyor. Ama B maddesinin öz ısısı A ile eşit ve C'den büyük. Yani C, B maddenin değil C maddesinin öz ısısı en küçüktür. Yani cevabı bulduk. A ile C aynı cinstir. Evet. B farklı cinstir. Evet. Çünkü öz ısı ayırt edici bir özellikti. Evet, dördüncü soru. Bilim insanları bir araştırma yürütürken diyor belli bir probleme karşı çözüm önerisi sunar. Bu çözüm önerileri de diyor zihinsel ve deneysel yöntemler kullanılır. Belirlenen bir probleme yönelik olan gözlemler ve araştırmalar geçici bir çözüm önerisi oluşturulur. Bu çözüm önerisine de hipotez ismi verilir diyor. Bir hipotezi kurduktan sonra çeşitli deney düzenekleri ve araştırma formları hazırlanarak o hipotezin doğruluğu tespit edilir. Eğer hipotez doğruluğu deney ve araştırma formları ile göstermiyorsa yeni hipotezler, yani diyor ki sunduğu çözüm yerini göstermiyorsa daha başka çözüm yolları kurmaya çalışılır. bir, iki, üç numaralı kaplardaki sular özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyormuş. Yani aynı ısıtıcıyı kullanıyoruz. Dikkat ederseniz sıcaklıklar elli derece. Ama miktarlar farklı. yüz, iki yüz, üç yüz şeklinde. Şimdi hangisini kurmuş olabilir diyor. Şimdi öz ısı dememiz için bunların soğumaması gerekir. Sıcaklık artışı maddenin cinsi. Burada üçü de su maddesi. Eşit süre ve özdeş ısıtıcılarla ısıtılan maddelerin ilk sıcaklığı öz ısısı küçük olan. Burada öz ısıyla ilgili bir durum yok. Sıcaklık cismin kütlesi ile doğru orantılı olarak artar.
Bu cümle normalde yanlış ama cismin kütlesi evet farklı, doğru orantılı artmayacaktır tabii ki. Ama bu hipotezi test etmek için uygun bir deney düzeneği. Her ne kadar sonucu yanlış da olsa. Evet, beşinci sorumuz. Maddenin ısı ile bu etkileşimiyle ilgili çeşitli deneyler yapılmış ve işlem basamağı verilmiş ve sonuç kısmında bilgi verilmiş. İşlem ilk sıcaklıkları elli derece olan yüz gram ve iki yüz gram su eşit süre ısıtılmış. Sonuçta yüz gram suyun sıcaklığı daha fazla olur. Doğrudur. Madde miktarının az olması sıcaklığı daha fazla artırır. Doğru bir olay. İşlem diyor ilk önce elli derece olan yüz gram suyu öz ısıtıcı ile beş dakika, elli derece yüz gram olan alkolü on dakika ısıtmış. yüz gram alkolün sıcaklığı daha fazla. Ama şimdi burada biz baktığımız zaman bunu beş dakika, bunu on dakika ısıtmış. Yani burada ikisini de beşer dakika ısıtmalıydı ki suyla alkolün özelliklerini ya da cinslerini kıyaslayabilsin. Bu yanlış bir ölçüm. Üçüncü işleme biz baktığımız zaman ilk sıcaklıkları elli derece olan zeytinyağı, zeytinyağı yüz elli gram alkollü özdeş ısıtıcılarla. Ee, soruda burada kısmi bir hata var. Burada yüz gram alkol, yüz gram, yüz elli gram alkolü özdeş ısıtıcılarla, e, burada zeytinyağı kullanmış. Sorunun bu anlamda biraz hata var maalesef. Bu soruyu o yüzden çiziyoruz. Altıncı soru. A B C D maddelerini eşit süre ve özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında hem ısıtılma ve soğutulmaya bırakmış beş, on, on beş dakikada. Şimdi ısıtılmaya bıraktığını nereden anlayacağız veya soğumaya bıraktığını? Sıcaklığın azaldığı, soğutulmaya bırakılmış, sıcaklık artmış, ısıtılmaya bırakılmış, sıcaklık artmış, ısıtılmaya bırakılmış, sıcaklık artmış, ısıtılmaya bırakılmış. A maddesi buna göre hangileri doğrudur diyor. A maddesi soğutu, soğumaya bırakılmıştır. Evet, gerçekten de A maddesinin sıcaklığı gittikçe düştüğü için evet. Öz ısıyı bizim kıyaslamamız için kolay ısınması veya kolay soğuması gerekli. yirmiden beşe yani on beş derecelik bir fark var. yirmiden elliye otuz derecelik bir fark var. yirmiden yirmi altıya altı derecelik bir fark var. yirmiden yirmi üçe üç derecelik bir fark var. Öz ısı dediğimiz şey bir maddenin kolay ısınması veya kolay soğuması ile ilgili bir durum. Baktığımız zaman burada en kolay ısınan veya soğuyan anlamında D'nin öz ısısını en büyük dediği için sıcaklık değişiminin daha az olması lazım. Evet. Sonra C demiş. Evet. Sonra A demiş. En fazla sıcaklık değişimi B'de, yani kolay ısınmış ve kolay soğumuş. O yüzden biz buna doğru diyoruz. Sıcaklık artış azalma miktarı en küçük olanın öz ısısı en büyüktür. Evet, gerçekten de böyledir. Buradaki D maddesi dikkat ederseniz çok zor ısınmış. Yani öz ısısı çok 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 büyüktür ki Bu anlamda görülmüş. Tüm maddeler aynı cins atomlardan oluşmuştur diyor. Tüm maddeler aynı cins atomlardan oluşmaz. Çünkü özısı gereği ısınma ve soğumadaki sıcaklık artış ve fazlalıkları farklı olduğu için o yüzden aynı cins değildir. Aynı cins olmadığı için de öz ısıları farklıdır. Doğru cevabımız Denizli oluyor. Evet, yedinci soruda da bilim insanları bir problem oluşturmuşlar ve test etmek için veri toplamışlar. Hipotez yani çözüm yolu ve deney yapmışlar. Ferhat belirlediği problemi araştırmak için deney düzenini kurmuş. Özdeş ısıtıcılarla su dolu beheri. Evet, aynı beherleri birine yirmi milim, birine doksan milim su koymuş. beş dakika boyunca ısıtmış. Dikkat ederseniz ilk sıcaklıkları her ikisinin de otuz, otuz derece, kırk dereceye çıkmış, elli dereceye çıkmış, altmış, yetmiş ve seksene çıkmış. İkinci beher ise otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş. Yani daha zor sıcaklığı artmış. Daha doğrusu bunun sıcaklığı yirmi beş derece artarken bunun sıcaklığı elli derece artmış. Neden? Çünkü miktarın azlığından. Diyor ki Ferhat neyi test etmek istemiştir? Kütleleri farklı diyor. Evet, aynı cins maddeler eşit süre özdeş ısıtıcılarla ısıtılmalarına rağmen farklı ısı alır. Hayır, biz aynı tip ısıtıcı kullandık. İkisiyle de beş dakika bu ısıttığımızda eşit ısı alır. Bu yanlış oluyor. Kütleleri farklı, farklı cins. Hayır, burada biz aynı cins kullanmışız. Kütleleri farklı, aynı cins maddeler eşit süre ve özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında sıcaklık değişiklikleri farklı olur. Evet, gerçekten de bunu test etmişiz. Madde miktarı daha az olan sıcaklık artışı daha fazla. D şıkkında değerlendirelim. Kütleleri farklı. Evet, aynı cins maddeler farklı ısıtıcılarla diyor. Ama biz aynı ısıtıcılarla ısıtmışız. Yani doğru cevabımız C oluyor burada. Evet, sekizinci soru bilgi bir diyor. Isı alınıp verilen bir enerjidir. Evet, sıcaklığı yüksekten soğuk olana doğru geçiş olur ve sıcaklıklar dengede oluncaya kadar devam eder. Evet, saf maddeler hal değiştirirken sıcaklık sabit kalır. Evet, bu da doğrudur. Şimdi K ve L'yi eşdeğer şekilde K yüz yirmi dereceymiş. L ise eksi kırk dereceymiş. Son olarak baktığımız zaman ısıl denge nerede sağlanmış? Sıcaklık alışverişi sağlandıktan sonra altmış derecede. Şimdi gerçekten baktığımız zaman bu K'nın kütlesi L'den daha büyüktür. Normalde biz baktığımız zaman bunun için karar veremeyiz. Kesinlik dediği için. yedinci dakikada K ve L maddeleri aynı sıcaklıktadır. Tam yedi dereceye baktığımız zaman K seksen derecede, L ise sıfır derecede. K maddesinin verdiği ısı L maddesinin aldığı ısı, ısıya eşittir. Evet, ısı alınıp verilen bir şey olduğu için yani yirmi kalori verdiyse yirmi kalori Verdiyse yirmi kalori almıştır. Yani alınan verilen ısı eşit olmak zorundadır. Yani bu kesinlikle doğrudur. Isı alışverişi bittiğinde iki maddenin de sıcaklığı seksen değil altmış derecedir. Doğru cevabımız burada C oluyor. Evet, dokuzuncu sorumuzda X, Y, Z maddelerini elli gram buzda e, elli derecede yüz gram suyun içine atılmış ve beş dakika sonra çıkartılmış. Şimdi baktığımız zaman X maddesi, Y maddesi, Z maddesi başlangıçta bunlar elli grammış ve daha sonrasında X yirmi sekiz gram, Y kırk beş, Z otuz beş kalmış. O zaman diyebilir miyiz? Y, X'in yirmi iki gram erimiştir. Y'nin beş gramı, Z'nin ise on beş gram erimiştir. Aynı ortama atıldıkları için eşit ısı almıştır diyebiliriz. Çünkü ısıtıcı olarak su kullanılmış yüz gram elli derecede. Erime ısısı en büyük olan Y'dir. Evet, Y'den beş gram en az eridiği için doğrudur. Donma ısısı en küçük olan X'tir diyor. Baktığımız zaman en fazla eriyen X'tir. Erime ısısı en küçükse donma ısısı da en küçüktür. Çünkü erime ısısı donma ısısına eşittir. Donma ısılarının sıralaması Y evet en büyüktür çünkü en az erimiştir. Daha sonrasında Z, daha sonrasında X'tir. Erime ısısı en büyük olduğu için Y maddesi erimiştir diyor. Şimdi erime ısısı en büyük olduğu için en çok Y maddesi değil en az Y maddesi erimiştir. Doğru cevabımız burada Denizli olacak. onuncu sorumuz X sıcaklıkları elli derece olan A, B, C maddeleri özdeş ısıtıcılarla eşit şekilde ısıtılmaya başlanmış. beş dakika sonunda B kaynamıyormuş. B kaynamaya başlamış. Ve deney burada bitirilmiş. Buna göre diyor hangileri kesinlikle doğrudur. B maddesi farklı, A ve C maddeleri aynı cinstir. Bunu bilemeyiz çünkü deney burada bitirilmiş. A, C maddelerin aldığı ısılar B maddesinden farklıdır. Hayır, tam kaynamaya başladığında beş dakikada hepsi de aynı ısıyı almıştır. B sıvısı hemen kaynadığı için öz ısısı en küçüktür diyor. Şimdi burada öz ısı maddenin kolay ısınması veya kolay soğuması. Yani burada kaynama noktasının daha yakın olması, daha düşük olması aslında ilgilidir. B maddesi kaynadı, A maddesi kaynamadığı için farklı maddelerdir. Evet, bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Çünkü kaynama sıcaklığı ayırt edici bir durum olduğu için B kaynamış, A niye kaynamamış? O zaman farklı madde. Çünkü aynı ısıyı almışlar. Doğru cevabımız Denizli oluyor. on birinci soru. Esra Nur öz ısı farklı maddelerde aynı ısıyı verdiğinde sıcaklıkların farklı olacağını ispatlamak istiyormuş. Buna göre eşit kütlelik sıcaklıklar aynı olan A B C sıvıları kullanılmış. İşte termometre ve tablo oluşturmayı planlamış. Şimdi A B C maddeleri elli derece yüzer gram eşit ısıları ısıtıldıktan altı dakika sonra A sıvısı kaynamaya başlamış ve deneyi burada yarıda kesmiş. Diyor ki yaptığı deneyde ne yaparsa deneyi başarıyla tamamlayabilir.
Şimdi Esra Nur ne yapmaya çalışıyordu? Öz ısı farklı maddelere aynı ısıyı verdiğinde sıcaklıklarının farklı olacağını ispatlamak istiyor. Şimdi deney düzeninde sıvılar aynı madde ve eşit kütlede alınırsa, bunu zaten aynı sürede almış zaten. Ama deney başarıyla gerçekleşmemiş. Deney düzenindeki sıvılara farklı madde ve farklı kütlede alırsa o zaman e, öz ısıyı kıyaslayamaz. Yani miktarları aynı olacak ki aynı grama öz ısı dediğimiz şey bir gramının sıcaklığını bir derece artırmak için verilen ısıydı. Deney düzeninde ısı verme süresini beş dakikaya indirir ve her bir dakikada ölçüm yaparsa öz ısının ya da farklı cinslerin farklı miktarda ısındığını ispatlayabilir. Çünkü altıncı dakikada kaynamanın da önüne geçmiş olur. Ay daha kaynamamış olur. beş dakikada yaptığında her bir dakikada bu ölçerse yani aynı ısıyı verdiği halde farklı maddeler farklı ısınıyor mu diye gözlemleyebilir. Yani C şıkkı doğru oluyor. A maddesine daha az ısı vermemeli, eşit ısı vermeli ki son sıcaklıklarını kıyaslayabilsin. Doğru cevabımız C oluyor. on iki numaralı soru. Esra Nur öz ısı farklı maddelere aynı ısıyı vermiş. Evet. elli derece yüzer gram. Ve deney eşit kütlede sıcaklıkları aynı olan A B C sıvılarını kullanmış. Sıvıları özdeş ısıtıcılarıyla beş dakika ısıtmaya bak ve her iki dakikada termometre ile ölçüp tablo oluşturmayı planlamış. Ama eşit sürede ısıtırken ikinci dakikada C sıvısının kaynamaya başladığını fark ediyor ve kapatıyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Sıvının cinsi bağımsızdır. Bağımsız değişkendir diyor. İlk baktığımız zaman farklı olan şeyler bağımsız değişkendi. Evet, A B C sıvıları doğrudur. C sıvısı yerine kaynama noktası elli derecede daha yüksek başka bir sıvı kullansa daha isabetli olur. Çünkü kaynama işi bozuyor. Çünkü kaynarken sıcaklık değişmediği için maalesef sağlıklı bir ölçüm yapamıyor. Isıtıcıların gücünü azaltırsa deneyi tamamlayabilir. Evet. Yani o sıcaklığa daha geç ulaşacağı için ısıtıcı daha az olursa kaynama sıcaklığına daha geç e, bizzat ulaşacağı için deneyi tamamlayabilir. Deneyi C sıvısını bıçak artarak yaparsa evet iki sıvıyla da bu durumu örnekleyebilir. Yani doğru cevabımız burada deniz olmuş oluyor. Evet, on üç numaralı soruda erime sıcaklığında bulunan X, Y, Z maddeleri varmış. Isı kütle grafiği. Şimdi burada ısı verdiğinde e, eriyen madde miktarlarının grafiğini vermiş. Ve buna göre diyor hangileri doğrudur diyor. yüz joule ısı verdiğinde, yüz joule tam şurası. Evet, en fazla kimden madde erimiş? Z'den. Yani bu doğru oluyor. yirmi gram Z'yi eritmek için, yani şurada Sıfır gösteriyor neredeyse. elli gram Y'yi eritmek için elli gram Y, evet, dört yüz joule daha fazladır diyor. sıfır dört yüzden fazla olamaz. Donma ısısı en küçük olan Z'dir diyor. Erime ısısı en küçük olan aynı zamanda donma ısısı da en küçüktür. Maddelere yüz elli joule ısı verdiğimizde yüz elli neresi? Tam şurası. Evet. En fazla Z'den verir. Evet, miktar olarak baktığımız zaman erime ısısı daha küçük olduğu için Z'den daha fazla miktarda ısı verir. Y'den bu kadar, Z'den bu kadar, X'ten Y'den ise bu kadar. Yani en fazla Y'den erir, Z'den eritir. Doğru cevabımız Deniz oluyor burada. on dördüncü sorumuz İrem hipotezini test etmek için deney düzeni hazırlamış. Aynı cins ama farklı kütle. Öz ısıtıcılarla ısıtmaya başlamış. Zaman grafiği oluşmuş. İrem yaptığı deney ve oluşturduğu tabloya göre diyor hipotez için hangileri doğru olabilir diyor. Baktığımız zaman burada ilk başta ikisinin sıcaklığı kırk derece. Daha sonrasında elli, altmış, yetmiş, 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 seksen, doksan. Şurada bir hal değişimi var sanırım. Sıcaklık sabit kalıyor. Daha sonrasında kırk, elli beş, altmış beş, yetmiş, yetmiş. Sıcaklık tekrar ettiği için şurada bir hal değişimi var. seksen, doksan, yüz. Şimdi dikkat edersek birisi neredeyse altı dakikada seksene ulaşıyor. Birisi yirmi beş dakikada seksene ulaşıyor. Şimdi aynı cins sıvılar. İkisi de yetmişte hal değiştiriyor. Kaynıyor daha doğrusu. Ama birisi altı dakikada, birisi yirmi beş dakikada. O zaman ne diyeceğiz biz burada? Miktarlar. Bunun miktarı daha az olduğu için hemen seksene ulaşmış. Bunun miktarı daha fazla olduğu için daha geç ulaşmış. Tüm maddeler hal değiştirirken diyor sıcaklık sabit kalır ama burada tam olarak bunu değil. Doğru bir cümledir ama tam olarak bu değildir. Aynı cins maddeler kaynarken aynı miktarda ısı alır. Burada aynı diyemeyiz çünkü miktarları farklı. Saf maddeler hal değiştirme sıcaklıkları kütlesine bağlı değildir. Evet, gerçekten de saf maddeler az çok ama ikisi de yetmişte hal değiştiriyor ama ne vardır? Kütlesine bağlı değildir. Gerçekten de kütleden bağımsızdır. Kütle ister bir damla ister bir kova su olsun, ikisi de yüz derecede kaynar ama birisi daha çabuk kaynama sıcaklığına ulaşırken birisi daha geç ulaşır. Evet, bu cümleden bunu çıkartabiliriz. Özdeş ısıtıcılar ile eşit süre ısıtılan X sıcaklığı aynı olan farklı cins. Evet, farklı cins değil, ikisinde bir su kullanıyoruz burada. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan oluyor.